Açmıyorum kapıyı, hala daha zile basıyor. Şu an yukarıda kapıda değil, büyük ihtimal aşağıdaki kapıda duruyor. Açma kapıyı. Yani bilmiyorum.
Sınava
Yani o kadar şey, dör, ilişkinin dördüncü ayında başladı. Ya ilk başta her şey çok iyiydi aslında. O kadar hani çok kibardı falan. Sonrasında işte tokatla başladı, tehditler. İşte ayrılmak istediğim zaman kapıma geliyordu. Hani gitmesini istiyordum, kapımda bekliyordu. Sabaha kadar bekliyordu neredeyse. Gitmiyordu. Her kavga ettiğimizde zaten kapıma geliyordu. Sonra, sonra zaten boyutu bayağı o, e, çok artmaya başladı şiddetlerin. Yüzüme tekmeler, yumruk atıyordu. Yüzüm e, yani bayağı şişmişti, çok fazla. Kendimi koruduğum zaman da daha çok döverim deyip kendimi korumamı engelledi. Ellerimi böyle tutup yüzüme tekme atmasını bekliyordum. Sebepleri işte saçımı neden kestim ya da yaptığım yemek neden kötü. Sebep yok. Diğer kadınlar gibi tuzu çok fazla olmuş. Yani şiddetin zaten hiçbir sebebi olamaz ki. Eski sevgili, benim özel hayatım, hani ailemle olan özel hayatımı gidip eski sevgilisine anlatmış ve onunla da sorunları var. Eski sevgilisi evli ve çocuklu bir kadınmış. Onun kocasıyla da mahkemesi vardı zaten. Ee, şiddet olayı vesaire. O kadını özel hayatıma kadar o kadına ulaştırmış. Bunun hakkında kavga etmiştik. Bunun neden, neden özel hayatım hani eski sevgiline kadar? Sonuçta sana anlattım ve bunu kimseye anlatmak zorunda değilsin.
Gittim yani eski sevgilisi gelip bana hakaretler etti. Bunun üzerine kavga ettik. Ben, ben haklı olmama rağmen bunun üzerine bile ben dayak yedim. Yani sürekli sebep yok ya. Çok saçma. Ona arkadaşlarımı arkadaşlarıma bahsediyordum ondan. Bu yüzden bile dayak yiyordum. Neden arkadaşlarına beni anlatıyorsun diye. Ben o eski fotoğraflar diyor. Ben onların hepsini zaten fotoğraflar çekmiştim. Tarihleri de gözüküyor. Bunu kendi hesabımdan da paylaştım. Tarih ve bizim çıkma tarihimiz Instagram arşivimde attığım tarihlerle beraber ikisini de karşılaştırma şeklinde de paylaştım. Yani hepsi duruyor zaten. Ben haklı olduğum için korkmuyorum da. Ee, şu an sadece uzaklaştırma kararını ihlal ettiği için onun için bir mahkemeye çıktık. Ama bir daha yapma deyip mahkeme bitti. Bir daha yaparsan da uzaklaştırma süreci içinde rahatsız ederse de işte ceza alacaktı. Ama uzaklaştırma almadım sonradan, işte bir süre ses çıkartmadı bir ay kadar. Rahatladım aslında ama tekrar tehditlerine başladı. Kendimi değişik hissediyorum. Yani aslında korkum yok haklı olduğum için ama her an bilmiyorum çünkü çok iğrenç bir insan. Yani diğer öldürülen kadınlar gibi olmak istemiyorum. <laughs> Kendimi çok garip hissediyorum sadece. yirmi iki mi gireceğim? Bu yaşta bu şeyi yaşamak ah gerçekten kötü. Ya bu yaş bu şeyleri kim hangi cinsiyet olsun, hangi yaşta olsun yaşaması çok kötü. Çünkü şiddetin hiçbir şekilde sebebi olamaz yani.
Teşekkür ederim. Sormak istedim.
Dur, fotoğraf çekeceğim hemen. Şöyle.
Bir saniye fotoğraf çekelim.